Merhabalar değerli izleyiciler. Almanya ile ilgili uzun yılların deneyimini Sayın Mustafa Gözcü'den dinlemeye bu programımızda devam ediyoruz. Kendisi Almanya'da yaşadığı acı tatlı anıları, ülkeler arasında insanlarımızın orada ve burada yaşadıkları sorunların karşılaştırılması şeklinde programımızı sürdüreceğiz. Hoş geldiniz Mustafa Beyciğim.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Ben Mustafa Gözcü, demin de söylediğim gibi.
Söylemiştiniz daha evvel ama olsun, yine iki cümleyle kendinizi tanıtın isterseniz.
Evet, ben Mustafa Gözcü, Erzincan Tercan Sağlıcaköy Akbasos doğumluyum.
Evet, siz bugün itibariyle Almanya'ya gidişinizin üzerinden 51 yıl geçti. Ki bu yılda Almanya'ya Türklerin işçi olarak gitmelerinin 60. yıl dönümü, 60-61. yıl dönümü. Siz birinci nesil olarak orada bulundunuz, doğru mu söylüyorum?
Birinci nesil, doğru.
Birinci nesil.
Evet.
Sonra kaçıncı nesile geldik?
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü nesildeyiz.
Dördüncü nesil oldu.
evet, Dördüncü.
Yani gidenlerin torunlarının da çocukları da oldu.
Evet, doğru.
Bu şekilde.
Tabii.
Bu şekilde oldu. Peki birinci nesil olarak en büyük zorlukları sizler çektiniz.
Çektik, evet.
Neler çektiklerinizi daha evvel anlatmıştınız. Dil sorunları yaşadınız. İbadethane bulup bulunmama, ama en başta da kültürel uyum sorunu doğmuştu Alman kültürüne. Peki orada yaşarken hayatta akmaya devam etti. Şimdi oy sorunu oldu, oy kullanma. Yani siz Türk vatandaşı olarak orada oy kullanamadınız ama Türkiye'de de oy kullanamadınız. Oylarınız boşa gitti yıllarca. Bunu biraz anlatır mısınız?
Şimdi orada oy kullanma şöyle. Şimdi Alman vatanı, Almanya'da oy kullan, yani yabancı ülkede oy kullanabilmeniz için siz oranın vatandaşlığını almanız gerekiyor. Başka türlü oy kullanma hakkınız yok. Şimdi Türkiye'ye dönünce de herkes kendi ülkesinde oy kullanma hakkını tanıdılar. Fakat bana göre yanlış bir olay. Çünkü ben orada 2000 euro aylık alıyorum. Bugün buraya döndüğümüzde 20 bin lira para yapıyor. Ben buradaki yaşayan vatandaş benim gibi 20 bin lira almıyor ki. Ben de diyeyim ki gelin burada oy kullanayım, bu vatandaşla beraber ortak olayım. Onun için diyorum ki eğer insanlar oy burada kullanıyorsa, buradaki vatandaş gibi aynı şeyi yaşıyorsa, Evet, aynı oy kullanma hakkı olmalı.
Sıkıntıları.
Bunu siyasi partiler kendi çıkarları için bu şekilde getiriyorlar. Fakat bana göre çok yanlış olmaması. Zaten Almanlar da buna karşılar. Diyorlar ki sizin orada oy kullanma hakkınız olmaması lazım. Çünkü orada yaşamıyorsunuz. Ha ben burada şimdi burada yaşıyorsam burada oy kullanabilirim.
Bir ikincisi, bir de ikinci generasyonun Almanya'da her türlü hakka...
Özür dileyerek Şu kelimeye bir açıklık getiriyorum.
Buyurun.
Genellikle alışıldı ama nesil diye söylersek, Yani Almancayı bilmeyen veya jenerasyona ikinci nesil diyelim.
Nesil, evet. Evet. İkinci nesil, üçüncü nesil şöyle. Şimdi neden onlar artık okumaya başladılar? İş sahibi olmaya başladılar. Ve bunun yanında her türlü haklara mahrum değil, her türlü haklara sahip oldular. Hiç kimse ayrım yapmadı. Hatta şimdi şu anda Hannover Belediye Başkanı bir tane Türk. Şimdi oranın devleti demiyor ki bu adam burada Türk gelmiş, burada belediye başkanlığı yapıyor. Bu hakkı diğer belediyelere verilen hakkı buna vermeyelim diye bir kaydı yok. Mesela burada örnek diyelim, Türkiye'de siyasi partinin hesabına gelmeyen diğer partilerin belediye başkanlarına aynı hakkı, kendi belediyelerine verdiği hakkı vermiyorlar. Ama orada öyle bir şey yok. Orada diyor ki kim olursa olsun burası benim vatandaşımdır. Bu vatandaş benim olduğu için bütün haklardan bundan faydalanması gerekiyor.
Buna engel olmaya hakkımız yok diye düşünüyorum.
Yok, olamaz zaten.
Evet. Mustafa Beyciğim, yani zamanımız biraz kısıtlı. Orada duyduğumuz, buradan duyduğumuz, gördüğümüz kadarıyla tarikatların cirit attığı, at oynattığı şeklinde haberler alıyoruz.
Evet. Şimdi Tarikatlar maalesef çoğaldı. Çoğaldıkça da Almanların ve Avrupalıların hesabına geldi. Çünkü istiyorlar ki devletleri bölsünler, harp olsun, para kazansın, silah satılıp para kazansınlar. Liderler de buna müsait çok şükür. Para gelsin de vatandaş Evet, evet.
Nasıl gelirse gelsin.
Bunun yanında şimdi tarikatları dediğiniz zaman aklıma şu geldi. Diyelim 1992'de Mölln'de bir yangın olayı oldu. Yani Solingen Mölln'de. Orada daha evvel de yangınlar olmuştu ama bu yangında 5 kişi vardı. 3 kişi yandı bir aileden. Aynı gün sabahleyin oranın bakanları, başbakanları, yani yetkililer hepsi geldiler olay yerine. Olay yerinde incelediler. Ölen zaten ölmüş, kalanlara da belirli aylık bağladılar. Onlara belli izin verdiler. Dediler gidin 2, 3 ay memleketinizde kalın. Gelin, ev verdiler. Sonra orası da bugüne kadar müze olarak kullanılıyor. Her sene de aynı gün oraya gidip mum yakıyorlar. Maalesef 1993'te 7. ayın 2'sinde Sivas'ta gündüz 37 kişiyi cayır cayır yaktılar. Gündüz. Allahu Ekber diye yaktılar. Ne o günkü hükümet ne de bugünkü hükümet hiçbir şey söylemedi ve de yapmadı. Aynı yer bugün lokanta olarak çalıştırılıyor. Aradaki farka bakar mısınız?
Evet.
Adaletin nerede? Şimdi orada bir adalet var. Orada yabancı yerli diye bir şey yok. Adalet neyse herkes hakkınızı arayabiliyorsanız aynı hakkı size verebiliyorlar.
Yani şöyle diyelim, adalet herkes için eşit.
Eşittir, evet, evet.
Ve adalet hukuk karşısında herkes eşit.
Her şey için eşittir.
Peki, Ben hemen bununla bağlantılı bir konuya geçmek istiyorum. Şimdi Solingen yangını, yani Solingen nereden meşhur? Herkes
burada, biliyor. Evet, evet.
Şu bıçaklardan dolayı.
Evet, evet, Solingen zaten meşhur.
meşhur. Bıçaklarından dolayı tanınmış bir yer olduğu için Solingen yangını diyeyim ben. Şimdi bu bir yabancı düşmanlığı sonucu yaşanmış olay.
Doğru.
Bu yabancı düşmanlığı olayı ne zaman başladı? Siz bunu hissettiniz mi?
Şimdi
Gittiğiniz zamanlarda var mıydı?
Gittiğimiz zamanda yoktu. Herkeste bir sevgi. 85'lere kadar hiç öyle bir olay yoktu. 85'lerde tarikatlar çoğalınca artık bizler resmen onlara siz gavursunuz, sizin dininiz, imanınız yok diye adamların yüzlerine söylemeye başladık ve onlara hakaret etmeye başladık. Şimdi bakın, bir taraftan da Deniz Feneri çıktı, bilmem İmpaş çıktı, bilmem kimler çıktı. Bunlar hep devletin beslediği kişiler. Oradaki vatandaşların, bakın orada vatandaşlara Alman yabancılar milletvekili hakkı verdiler. Milletvekili olabiliyorsunuz. Bakan olabiliyorsunuz. Belediye başkanı olabiliyorsunuz. Ama burada, buraya döndüğünüz zaman eğer burada kimliğiniz Alevi veya başka bir kimliğe sahipseniz sizi kolay kolay parti milletvekili yapmaz ve o hakkı ne olursanız olun size bu hakkı vermez.
Yani siz mezhebinize göre
Evet, evet, ama orada öyle bir şey yok.
Evet.
Hastaneler mi söyleyeyim, devlet ve devlet daireleri o kadar sağlam ki bir işiniz olduğu zaman istediğiniz yere de oradaki memur gidiyorsunuz. Eğer yapamıyorsa hemen sizi yapılacak yere gönderiyor. Gidin, burada bu iş bitecek. Sağlık konusuna da gelince, sağlık konusunda hiçbir ayrım yapmadan, size hiçbir refakatçi gelmeden hastalığınızı, bütün tedavinizi, bütün temizliğinizi hasta bakıcılar yapıyorlar.
Ayrım yapmadan. Evet, buyurun.
Şimdi Bir de şu konuyu sormak istiyorum. Çok önemli çünkü sağlık sigortası durumu, yani Almanya'da çalıştınız, siz Almanya'ya gittiniz, zaten orada sigortalısınız.
Evet, sigorta.
Türkiye'deyken ne ile karşılaşıyorsunuz?
Şimdi Almanya'da çalışanlara, yurt dışında çalışanlara bir formülü var. AT1 diye bir formül var. O formülü getiriyorsunuz, 2019'a kadar o geçerliydi. Her yerde. Yalnız sözde bütün devlet hastanelerinde geçerli, bir de özel hastane, sözleşme hastanelerde geçerliydi. %80'ini sigorta ödüyor. Yani bilemiyorum, %80'ini biliyorum. Onun üstünde vatandaş kendi cebinden para ödüyor. Fakat 2000 yılında, 2020 yılında bizim Sayın Cumhurbaşkanımız bir karar almış. Yurt dışındaki çalışan vatandaşın acil durumdan başka hiçbir sigorta hakkı yok. Kabul edilmiyor. Bu bizim getiren formüllerin hiçbirisi kabul değildir. Kabul olmadığı için de hastanelerde tedavi olma şansınız yok. Ancak para verirseniz.
Evet. Ben de bunu demek tersini duymuşum. Alman sigortası bunu kabul etmiyor diye biliyorum.
Hayır, Alman sigortası diyor. Ben gittim Almanya'da sordum, dedim neden böyle? Dediler ki biz ödüyoruz bu parayı. Sizin devletiniz ödemiyor ki. Biz vatandaşımızın nerede olursa olsun bütün hastalık sorunlarını biz karşılıyoruz. Ama bunu sizden para alabilmesi için sizin devletiniz kendisi uygulamış bunu. Bunu da ben kendim geldim Cumhurbaşkanı'na yazdım. Sağlık Bakanı'na yazdım.
Cevap?
Cevap maalesef bir şey yok. Bunda bu ikinci ayın 20'sinde Ankara'ya gittiğimde mecliste de gittim. CHP'nin birkaç tane milletvekiliyle görüştüm. MHP'lilerle de görüştüm. Diğerlerine durumu izah ettim. Ama kimsenin umurunda değil yani.
Çok acı.
Çok acı bir olay. Neden? Çünkü burada bir toplum yaşıyor. Yani bir kişi olsa doğru. Bir toplum yaşıyor. Burada 5 milyon Almanya'da yaşayan var. Diğer ülkelerde baktığın zaman hemen hemen 10-15-20 milyon yabancı yerlerde çalışan.
Yani gelmiş, Bu hakları elde etmiş insanlar var.
Evet. Sonra bir daha şöyle bir durum var. Bakın oradaki yani hani insanların bir de buraya şimdi hem orada adamlar kendilerini geliştiriyorlar hem de burada. Mesela ben orada güçlüysem param da var. Geliyorum burada parayı partilere yatırıyorum diyorum, ben diyorum milletvekili olacağım.
Çünkü burada hani ön seçim olmadığı için parti alıyor. Diyor ki tamam diyor, sen ver, bu kadar para verdinse bana, ben seni listenin birinci şeyini alıyorum. Ama sizin okulunuz, yazıları, tahsiliniz, mahsiliniz sormuyor. Sadece paranıza bakıyorlar.
Maalesef öyle. Ben çok önemli bir soru var kafamda. Türkler oradan buraya hangi tür tecrübelerini getirmeliydiler? Ne kadarını getirdiler? Bir. İkinci sorum da yine bununla bağlantılı. Şunları şunları da oradaki Türkler bu deneyimleri, teknik deneyimlerini, kültürel deneyimlerini aktarsalardı keşke diyeceğiniz ne var diyorum. Daha sonra da programın yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz.
Evet. Şimdi birinci sorunu şöyle, gerçekten de öyle yani. Şimdi oradaki deneyim çok fazla. Çünkü insanlar orada artısıyla eksisi, çünkü sanayi bölgeleri, gelişmiş bölgeler. Sonra ayrım yaptırmıyorlar. Mesela diyelim benim çok tanıdığım bir arkadaşım vardı. 1975'li 77'lerde Stuttgart'ta Katharina Hospital'ın baş hekimi Mehmet Ata, beyin cerrahisi. O adam o dönemlerde, 77'yi söylüyorum ben, hastanenin baş tabibi oluyor. Ve ondan sonra da onu aldılar, Amerika'ya gitti. Sordum kendisine, dedi ki orada daha fazla para veriyor, oraya gidiyorum. Şimdi oradaki insanların eğer o edinmiş olduğu bilgiyi, deneyimi buradaki insanlar
Tıp alanına örneğin.
Tıp veya sanayi alanında kabul etseler var ya, Türkiye'nin yapamayacağı hiçbir şeyi yok.
Evet. Ama gelmedi diyorsunuz.
Gelmedi, korktu. Ben kendim de korktum. Ve gel, ben de gidip geliyorum ama bazı şeylerden korkuyorum. Mesela bilgi aktarımında şunu yaptığım, orada gördüğüm şeylerden dolayı burada vatandaşa anlattığım zaman adam hikaye anlatıyor gibi oluyor kendisine. Onun için kimse kale almıyor. Almadığı için de işte bu duruma geliniyor.
Peki son bir iki soru daha var. Türklerin genel olarak milyonlarca Türk var orada. Yani 3 milyon civarında diye söyleyelim yuvarlak rakamla.
Evet.
Bunların yüzde kaçı mutlu orada olduğu için sizin görüşünüze göre?
Şimdi benim görüşüme göre %50'si mutlu, şöyle mutlu. Çünkü orada %50'si zaten hiçbir şeyden haberi yok. Çocukları okumuş, okumuş değil.
Evet.
Belirli bir yerlere gelmişler ama ev, iş, bir de aile. Hep karşıdaki İtalyanmış, Yugoslavya'mış veya başka da onlar için hep gavur.
Şimdi biz kabuğumuzdan çıkamadık. Çıkamadığımız için de hep karşıdakilerini hor gördük. Hor görmenin yanında biz devletten neler bekledik, devlet bize neler verdi. Bunu da bilmek lazım.
Yani son noktayı vuruyoruz.
Evet.
O da şu: ne umdular, ne buldular.
Evet. Biz çok şeyler umduk da fakat hiçbir şey bulamadık. Çünkü güvenemiyorduk. Bu tarafta devlet bize güven, hayır, bugün öyle güvence vermedi. Şimdi bizim orada bugün yurt dışındaki insanların parasını toparlasın var ya, Türkiye'nin 10 bütçesi yapar. Fakat vatandaş güvenmiyor. Diyor ki ben gitsem oraya parayı buldursam diyor, paramı götürsem iş yapamam. Çünkü her konuda zorluk çekiyor. Vatandaşlar kendi, sanayiciler kendi arasında çekemiyorlar. Çekemedikleri için de insanlar orada olduğu yerde kalır, olduğu yerde kaldılar ve o şekilde hem ne Alman olabilirler ne Türk olabilirler.
Ne Türk olabilirler.
Ama %50'si de kendisini aştı. Her konuda kendisini aştı. Kaldığı ülkenin vatandaşı oldu, bakan oldu, milletvekili oldu, belediye başkanı oldu, doktor oldu. Her türlü, her konuda her şeyleri var. Bugün Avrupa'nın her tarafında Türklerin her konuda, her dalda iş yerleri var yani.
Yani bunlar %50 olan kesim ama kabuğundan çıkmayanlar da yani köyünde yaşamış, Almanya'da yaşamış, ya da Amerika'da yaşamış diyelim.
kendi güçleriyle tabii evet, maalesef evet, fark etmiyor, Bir de şunu söylemek istiyorum da, o dönemlerde hani işçi olarak giden insanların torunları, çocuklarına neler verdiler ve onlar neler yaptı, onları da görmek lazım yani.
Buyurun. Ben şöyle bir dilekte bulunuyorum. Biz daha bu programlara sizinle devam edeceğiz.
<laughs> İnşallah.
Çünkü Geleceğe, sizin de torunlarınıza, onların çocuklarına bir belge bırakacağız. Bu nedenle ben programa burada son veriyorum.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız ve bizi bilgilendirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum Sayın Mustafa
Ben de teşekkür ederim Ahmet Bey, sağ olun.